Hazır mıyız? üç, iki, bir, oyun. Motor, action, reaction. Değirmenci kalk, buğdayla ölçecek. <laughs> Ahmet Ulucay'a saygı, sevgi, rahmetle e, neredeyiz? Nilüfer'de bu hafta açık havada Çalı'dayız. Çalıköy Filmleri Festivali var. Ben de Ahmet Uluçay'a bir gönderme yaptım. Bilen bilir.
Evet, Erdem biliyordu ve bağırdı sana ne oldu diye.
<laughs>
<laughs> Bilenler hemen göndermeyi anladı.
Yok, Erdem'e benzer bir şiveyle konuştum ya. Birden karşılık vermeyi.
Evet evet, çok Kütahyalı şivesiydi.
Evet, kitap işiyoruz.
Ahmet Uluçay iyi, mantıklı. Çalı için uygun bir isim. Bugün
Bizim bir oyunda da vardı ya aynı diyalog. N K T'nin geçen sezon oyunlarından birinde.
Değirmenci kalk buğdayla öğütecek mi?
Evet.
Gönderme yapmışlar.
Ahmet Uluçay'a gönderme yapmış N K T.
Hangi oyunda o ya? Hatırlıyor musun? Sen izlemişsindir. O değirmenin olduğu oyun işte.
Aa!
Oo evet, o doğru hatırladım.
Evet. Onda vardı.
Değirmenin olduğu oyunsa şöyle bir şey. Karpuz kabuğundan gemiler yapmakla değirmenin ne alakası var? Ha, değirmenci.
Dünyanın bütün isimleri miydi?
Evet, evet, dünyanın bütün isimleri.
Çalıköy filmlerinin kaçıncısını yapıyoruz?
Dünyanın Bütün Sabahları diye bir Fransız filmi vardı. Çok güzeldi.
Dünyanın bütün
Sinema tarihinin, Dünyanın Bütün Sabahları.
sabahları.
Evet, sinema tarihinde de güzel bir yeri vardır. yetmişlerin filmiydi galiba.
İzlemedim.
Çalıköy Film Festivali sekizincisini yapıyoruz.
Bir de cumartesi sabahı mı ne vardı?
V'nin yanında üç tane I olunca sekiz mi oluyor?
Pazartesi sabahıydı o. İspanyol sineması. Evet, Roma rakamı kullanılıyor. Çalı, Çalı'da Roma rakamları kullanılır. O yüzden Çalıköy Film Festivali de arkada gördüğünüz gibi
Bakayım mı? beş sekiz. Evet.
Geleneksel.
Tabii artık sekiz az değil.
geleneksel
Birde var mıydınız Çalıköy filmleri birde?
vardık. Başın sen yok muydun?
Yoktum herhalde.
Ben de vardım.
Yani bunun nasıl başlasın, nasıl yaparım diye ilk gününden beri varım galiba ben.
Elimizde büyüdü. İlki kampsız mıydı?
Kampsızdı ya. Kamplısı sanki evet birkaç sene sonra kamplıya dönmüş ama zaten ilk başta bile bu işin yıllarca devam edeceği ve güzelleşeceği, büyüyeceği.
Sanki ilk bir iki sene kampsızdı, sonradan kamplıya döndü diye hatırlıyorum ben.
İlk yıllarda şey de yoktu, yarışma yoktu. Ya kısa film yarışması var ya, ilk sene o da yoktu galiba. O da iki ya da üçte başladı. İlkinde Çeküder. Çalı Kültür ve Sanat Derneği midir açılımı? Öyle bir şeydir.
Öyle bir şey evet. Yani çalı, kültür, sanat, koruma bir şeyler.
Çeküder. Onların zaten merakıyla başlıyor hikaye.
Genç çocuklar değil mi arkadaşlar?
Evet, bunlar zaten kendi aralarında toplanıp toplanıp film izlerlermiş köyde.
Evet.
Ee, sonra o filmler üzerine konuşmaları başlamışlar. Sonra biraz derin araştırmaya girdiklerinde bu şeyi öğrenmişler.
Ama film konuş Ayşe.
Ay, evet.
Bataklı Dam'ın kızı
Onun bu köyde çekildiğini ve Türk, Türk sinemasında köyde çekilmiş ilk film olduğuna falan dair söylentiler var.
Aysel.
Muhsin Ertuğrul filmi
Onun burada çekildiğini öğrenip daha da üzerine derinleme, derinlemesine araştırıp sonra da ya bunu bir festivale taçlandıralım, Köy Filmleri Festivali yapalım demişler. Ve üzerinden sekiz sene geçti. Şu an Türkiye'nin en iyi bilinen festivallerinden
Çok güzel akıl etmişler.
YouTube'da YouTube'da var bu film bu arada.
birisi.
YouTube'da bayağı film var bu arada. Bu film de var. Ben YouTube'dan izlemiştim. Yani bu konuştuğumda izlememiştim de o zamanlar neymiş bakalım dediğimde YouTube'da çıkmıştı. yetmiş dakikalık falan siyah beyaz. İstanbul Türkçesinin olduğu, modern köylerin olduğu,
Belli bir süre zaten e, Türk köy filmlerinde İstanbul Türkçesi ve geniş zamanla. Mehmetler gelirler, çocuklar alır, çocuklar ölür falan gibi. Tarlalar sürülür, kuraklık gelir gibi konuşan kurbağalar.
kurbağalar <laughs> uçar gibi bir yere gidiyor.
Kurbağalar biraz daha, kurbağalar da aslında köy filmi, evet.
Köy filmi ya.
Tabii tabii. Edirne hikayesi. Hala şey, Tekirdağ tarafında hala kurbağa toplayıp yiyorlar ve kurbağanın ismi ne biliyor musunuz?
Neydi?
Yenen kurbağanın ismi.
Prens.
O pişmiş yemeğin adı. Su bülbülü.
Su bülbülü.
Su bülbülü.
Düşündürücü.
Oha.
Su bülbülü yedin mi diyorlar hiç. Yemedim abi diyor. Yedireyim mi diyor. Yedir abi diyorum. Kurbağa bacağı getiriyor kızarmış tavada unlu munlu.
Afiyet olsun.
Fransızlar çok seviyor galiba değil mi?
Evet, onlar
Kurbağayı.
Hı.
seviyorlar kurbağa.
Salyangozu da kurbağa bacağı da onlar seviyor ama salyangoz da kurbağa bacağı da bizim ülkemizde tüketilen bir yiyecek bölgesi olarak.
Ona öyle bir kültürü var.
İkisi de lezzetli.
Doğrudur.
Datça'da meşhur bir tane. Onlar salyangoz mu yiyordu? Datça'nın var ya.
Salyangoz, Ege'de salyangoz diyorlar.
Evet, orada.
Orada da trend var.
Bataklık Dam'ın Kızı böyle bir e, festivalin çıkış noktası olması çok güzel. Bu köyde çekiliyor film. Yani insanlar çok sonradan bu filmi buluyorlar. Annesini görüyor adamın biri. Aa benim annem diyor. Filmde bir yerde görülmüş kadıncağız.
Zaten ilk başta bu hikaye başladığında o filmin çekilen binalar falan sahneler, yani binalar müstakil ev, ahşap evlerde falan birkaç ev bulmuştuk. Burada da bir şey atölye falan yapılır mı muhabbetleri vardı hep yani. Filmi de yaşatalım gibi bir şey vardı. Ama artık daha çok iş burada yapılıyor. Bulunduğumuz yerde. Büyük bir sahne kuruluyor. Konserler de var, atölyeler var, söyleşiler var. Sabah dokuzda yürüyüş başlıyor, yoga var. Kamp alanı da burada. Şu köşede bir kamp alanımız var. Onun için başvuru var ama. Oraya yani giriş çıkışı daha önemli olduğu için orada bir kamp form doldurmanız gerekiyor. Zaten şu an gelenler doldurup gelmişlerdir, kuruluyordur.
<clears throat> Bu akşam başlayıp pazar gününe kadar sürecek. Bir sürü atölyeler, konserler,
Konserle başlıyor. Güzel bir konserle başlıyor.
söyleşiler önemli.
Şimdi biz festivali her sene yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Fakat
Yapamadığımız yıllar oldu artık.
e, muhakkak pandemi girer, bilmem ne girer. Oldu. Fakat şöyle e, köy filmleri sayısı azalıyor. Çünkü ilk seneler <laughs> çatır çatır kült köy filmlerini gösterdik. Zaman geçtikçe biraz daha güncel köy filmlerine gidiyoruz. Ama dünyada köy filmi bitmez ya. Moğolistan'ın köy filmlerini göstersin abi.
Evet, yabancılar falan da var.
Evet ya, köy filmi
Çağdaş abi nerede?
Çağdaş, evet. Bunlar da bir yerdedir.
Kaçmış.
Yani sinemacı bir arkadaşımızın arı geliyor bize doğru.
Arı var.
Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. O e...
Sinema sever bir arıdır.
evet.
Sinema aşığı bir arı olduğu için belki de bir şey yapmaz. Ya da yapar, tam tersi. En son hangi filmi seyrettiniz?
Ben sinemada mı?
Şu an, hayır, dün evde falan.
Şey, Silence. Martin Scorsese. Japonya'ya gidiyor ya Adam Driver'la arkadaşı. Hristiyanlığı yaymaya gidiyorlar.
Ha, güzel film. Doğru.
En son onu izledim. iki bin on altıda.
Ben hatırlamıyorum ya. Çok fazla böyle katil, it, uğursuz belgeseli izliyoruz bu ara. Yok tarikat liderleri.
Sen YouTube'dan başka bir şey izlemiyorsun zaten.
YouTube
Senin YouTube'da film var bak, izleyebilirsin.
Yok ya, bunları Netflix'ten izliyorum.
var, var. Hatta dün ben YouTube'dan The Terror seyrettim. bin dokuz yüz altmış üç yapımı.
MasterChef izliyorum bu ara bir de.
Ulan Roger Corman'dan bahsediyorum. MasterChef diyor ya.
Ama en son izlediğim filmi düşünüyorum. Düşünüyorum, bulamıyorum gerçekten.
Roger Corman severlere de buradan saygılar.
Ercan Kesal geliyormuş. Çok popüler bir isim.
Evet, popüler bir yerde.
Özellikle şey dizisinden sonra, Çukur dizisinden sonra Türkiye'deki en popüler isimlerden biri oldu.
Peki onun Nasipse Adayız filmi seyrettiniz mi?
Tabii.
Birkaç kere.
Ercan Kesal'ın içinde geçip seyretmediğim tek şey Çukur.
<laughs> Benim de o galiba.
Diğer bütün Yozgat Blues yine geliyor. Onun oynadığı bir film. Ben hatta film onun zannediyorum ama senaryosu mu onundu?
Senaryo da var galiba. Film onun değil mi?
Ha. Ha?
Film onun değil miymiş?
Değil. Ee, Mahmut Fazıl Coşkun muydu yönetmenin adı?
Hemen bakıyorum. Evet. Cuma günü, bugün yani, ama yönetmen var. Ercan Kesal yarın, cumartesi günü bizlerle birlikte. Mahmut Fazal Coşkun'muş. Senaryoda illa vardır Ercan Kesal.
Seven var, sevmeyen var ama Yozgat Blues benim çok sevdiğim bir film ya.
Güzel ya, bence öyle bir, ya ben o tarz filmleri severim. Biraz yol hikayesi de var onda galiba. Öyle bir hikaye. O bir yol hikayesi var mıydı onda?
Ne hikayesi?
Bir yerden bir yere gidiyor muydu?
İstanbul'dan Yozgat'a geliyorlar işte iki kişi. Orada caz müziği yapacaklar bir otelde. Oradan da bir kuaförle ahbaplık oluşuyor. Kızla kuaför sevgili oluyorlar falan. Ercan Yan- Kesal yalnız kalıyor. Mercan, Ercan Kesal kelmiş falan. Bir de film boyunca sürekli aynı şarkı söyleniyor.
<laughs> Evet.
Onlar rahatsız olanlar var mesela. Müzikle ilgilenen bir arkadaş vardı. İsmini söylemeyeyim, buralarda kendisi. Ya sürekli aynı müziğin çalınması beni rahatsız etti demişti.
Tuncer mi?
Yok. Çağdaş abi. Çağdaş abi de yarın <laughs> Mahmut Fazıl Coşkun denk gelirse <laughs> sen benim filmden rahatsız mı oldun diye.
O biraz tuhafmış ya. Aynı müzik çalıyor diye rahatsız olmak.
Aa, güneş geliyor.
Güneşe yolculuk.
Gelmiyor.
Güneşe Yolculuk çok güzel film.
Yeşim Uslu severlere buradan saygılar.
Domates, biber, patlıcan ve bir şey neydi onun sonu? Bir film var.
Yumurta.
Domates, biber değildir o, o bir şarkıdır ama programda galiba öyle bir film vardı, ondan var.
Var var.
Domates, biber, depresyon.
Domates, biber, depresyon. O da yeni nesil köy filmlerimizden.
Evet, yönetmen Aybüke Avcı ve yapımcısı Emir Melek'le geliyor onlar da. Pazar günü bizlerle birlikteler. Ben filme dair hiçbir şey bilmiyorum.
Yeni zaten hani hiçbir yerde izleyebileceğimiz bir film değil.
Yeni zaten pek bir
İzleyebilirsen burada izlersin ama biz yokuz. Başka galiba kült film yok şeyde. Eskilerden falan.
line-up işte programda mı?
Programda güzel filmler var ya.
Yeni dönem filmleri mesela geçen sene eskilerde vardı, illa bir tane eski oluyordu.
Ceylin. yirmi otuzda cumartesi günü filmi.
Ya filmden ziyade burada biraz ortam değişik oluyor ya, böyle hani işte aileler, işte gençler, çocuklar ortalıkta koşturuyorlar.
Üç katmanlı bir şey var burada.
Evet, hani bir yandan böyle film izleyenler var ama bir yandan da hiç böyle film umurunda olmadan ne güzel festival varmış, şenlik varmış diye gelip burada çekirdeğini çitleyen aileler var falan. Bir yandan kampta kalanlar var, onların derdi başka. Böyle keyifli, değişik bir ortam yani, hafta sonu yapacak bir iş.
En arka sırada da çift kale maç oluyor.
Ha evet, bir de öyle bir şey oluyor.
Genelde.
Kuka saklambaç falan oluyor.
Evet. Ben.
Yani hafta sonu yapacak bir şey arayan herkesi bekleriz.
Japon Kale.
Cuma, cumartesi, pazar üç gün, gün boyunca burada çeşitli etkinlikler var.
Japon Kale maç var.
Hava kararmaya başladıktan sonra da film gösterimleriyle ve söyleşilerle devam ediyor. En sonunda çeşitli konserler.
Ama sanki üçüncü katman tam köy sinemasını da anlatıyor biraz belki de.
Tabii abi, köy sineması hep üç katmandır zaten.
Köyün, yani çocukların top peşinde on çocuğun koşturması, zıplayan kız çocukları, Japon Kale maçta Japon sinemasına gönderme. Ya var burada bir şey var yani. Üçüncü katman gerçek sinema severlerin buluştuğu yer diyebilir miyiz?
Peki tek bak katmanlı bir köy filmi çekeceksiniz. Hemen böyle bir kısa bir senaryonuz var mı aklınızda?
Tek katmanlı köy ve yani bilmiyorum, bu aklıma gelen şeyleri köy için uygun almayabilir. <laughs> Köyde yaşananlar sıkıntılı.
Ne geçti ki aklından köyde yaşanacak?
Müge Anlı.
<laughs> Evet, Müge Anlı desek yeterli oldu.
Ee, Çalı yeter. Başka gündemimiz ne var? Olimpiyatlar başladı.
Olimpiyatlar.
Takip edecek misiniz?
Yok.
Hangi konuda motivas- motivasyonunuz var?
Olimpiyatlar başladı mı, başlıyor mu, başlamış mı filan.
Ya başladı, ön elemeleri yapıldı ama asıl şey bugün. E, açılış seremonisi vesaire.
Olimpiyatlarda en ilgili şey finaller zaten hep. Final koşusu, final yarışı, değil mi?
Tabii. Zaten yarından itibaren de finaller başlıyor.
O yani olimpiyat başlaması o.
Hı hı.
Basketbolda final maçı. Bunlar önemli olan. Şimdi biz güneşe yolculuk kısmına geçiyoruz. Işıklarımızda sıkıntı var galiba.
Solaris.
Var mı takip edeceğiniz bir şey olimpiyatlarda? Şunu kesin izlerim dediğiniz.
Yok.
Basketbol.
Aa.
Solaris köy filmi midir?
Basketbol. Solaris köy filmi nasıl olacak? Olamaz.
Mesela Solaris gibi bir tane köy filmi. Köyün adı Solaris olacak, tamam mı? O köye giden insanlara köy oyunları oynayacak böyle. Zihin oyunları falan oynayacak. Halüsinasyon.
Köyde bir cadı varmış değil mi? Büyücü falan.
Hayır. Köyün kendi toprağı, yani köyü canlı bir köy. Aslında köyün kendisi yani canlı bir köy. Binalarıyla, toprağıyla, camisiyle, kahvesiyle, köylerle beraber aslında tek bir organizma. Ve herhangi bir köy, Türkiye'de bir köy.
Çalı'da mıyız? Çalı'da mı çekiyoruz filmi? Çalı'da çekelim.
Çalı olmasın. İsmi olmayan bir köy olsun ve bu köy oraya gelen insanların zihniyle ilgili oyunlar oynuyor. Solaris.
Sen nasıl gelirsen öyle çıkarsın.
Artık sen ne alıyorsan filmden.
<laughs> Lifo Fifo.
Olmaz mı böyle film? Solaris'i köye uyarlayacaksın.
Evet, o zaman olabilir.
Yeniden uyarlama.
<laughs> Yani evet, olabilir.
Gari diye bağıracaklar böyle filmde.
Bu arada bana köy filmlerini yapma bir şeye geldi. Eskilerden bir film geldi ya. Neydi o, o şu müziklerini replikas yapmıştı. Korku Gerilim.
Ne yapmıştı?
Müziklerini replikas yaptı da Korku Gerilim.
Bir sürü
Film.
Bu dandik korku filmlerinden bir Dabbe falan tarzı.
cinli film var öyle köyde geçen.
Yok yok öyle değil daha böyle. Ray Erdem filmi diyeceğim de Ray Erdem var mıdır ya? Korku filmi yoktur.
Korkuyorum Anne var. Köyde geçen Kozmos var.
Onlar değil.
Yok, Kozmos Kars'ta geçiyor. Köyde geçmiyor. Beş vakit. Şeyin var. Ama o da köyde geçmiyor. Can Evrenol'un.
Yok o da değil. Neyse hiç hatırlayamayacağım onu. İlginç bir filmdi o. Köyde geçen.
Bence bitirelim programı ya.
Programı bitirelim mi?
Olur.
Programı bitirdik.
Olimpiyatlarla konuşmak istiyor musun sen?
Yani istiyordum ama üç kere denedim.
Biz konuşmuyoruz.
Her seferinde konuyu tekrar başka şey çektim.
İlgilenmiyoruz kardeşim. Ne yapalım? Sen bir tane tişört giydin diye şimdi.
Yok, bu tişörtün olimpiyatla alakası yok ya.
Ya bak o kadar bilmiyorum yani böyle. <laughs> Bir olimpiyat tişörtü zannediyordum ben.
Neyse, en azından okçuluğu takip edin ya. Mete Gazoz belki bir kupa, bir altın madalya daha alır.
Alsın abi, saygı şey yaparız, gurur duyarız yani.
Bizim çünkü normalde olmadığımız bir alan okçuluk.
Tamam.
Ama bu arada şey olmuş.
Neden ya? Bizim atasporumuz.
Ben geçen belgesel izledim, orada öğrendim. Mete Gazoz şey aldıktan sonra Türkiye'deki lisanslı okçu sayısı okçu sayısı doğru. Okçu sayısı beş katına çıkmış bir anda. Mete Gazoz'u gören herkes böyle çocuğunu okçuluğa yönlendirmiş falan.
Öyle bir şey oluyor ya, evet.
Bence güzel şeyler bunlar. O yüzden hani güreş, halter,
Beyaz gölge etkisi deriz biz buna.
ha evet aynen güreş, halter gibi böyle zaten hep altın madalya aldığımız alanlar dışındaki alanlarda iddialı olmamız bana umut veriyor.
Öyle mi? Çok güzel Cenk.
Ülkenin geleceği açısından.
Ee, yeterince konuştuğuna inanıyor musun şu an olimpiyatlarla ilgili?
Bence yeterli, tamam.
Tamam, programın şey yazıyoruz ya böyle. Onun adı Beyaz Gölge olsun. Çok güzel. Çok hoşuma gitti Beyaz Gölge.
<laughs> Tamam.
Ben Beyaz Gölge diye gezerim bir iki sene böyle.
Güzel.
Ben tamamen uydurduğum bir kavramda ama iş yapar.
Uydurdun mu?
Uydurdum.
Ciddi misin lan?
Evet.
Allah belanı
<laughs>
Çok güzel uydurdun ama.
vermesin ya. Kapat.
Gidiyor muyuz?
Gidelim gidelim.
Beyaz Gölge dizisi vardı ya işte orada.